Selam futbol sever dostlarım. Galatasaray'ın fiyakası bozuldu. Domenech Torrent tam takımı yoluna koyuyordu ki benzin bitti. Çok doğal. Bu depo hiçbir zaman fullenmedi ki. Domenech Torrent takımın ee, ayarını yaptı. Ama benzin bitti. Gaziantep Galatasaray'ı üç bir yendi. Hem de ilk golü otuz dörtte Galatasaray'ın atmasına rağmen yendi. Maç üzerine pek çok gazelleme yapılabilir. Kerem'in yediği gaddar tekmelere seyirci kalıp sarı kart bile göstermeyen hakemden başlayarak sert geçen maçın içinde toplam iki sarı kartı da Gomis ve Emre Kılınç'ın görmesine rağmen ve de takımın yorgunluğuna kadar bu maç üzerine her şey söylenebilir. Gomis'in kaçırdıkları goller, Galatasaray'ın yediği goller, hem de hakem Arda kardeşlerin verdiği insafsız penaltıya rağmen Galatasaray iki bir geriye düştü. Ama maçın bittiğini ilan eden üçüncü golle kader ağlarını ördü. Bu beklenmeyen ama kaçınılmaz bir sondu Galatasaray için. Çünkü, çünkü Galatasaray çok yorgundu. Domenech için onu oynatsaydı, bunu oynatsaydı demenin hiç manası yok. Eldeki mevcutlar bunlar. Kim oynasa fark etmezdi. Madem ki futbol takım oyunu, bu takım yorgundu, o kadar. Nokta, satır başı. Esas sorun Galatasaray bu hale nasıl girdi, geldi ona bir bakalım. Örneği de La Liga'daki Barcelona'dan verelim. Ondan sonra Galatasaray'ı analiz etmeye devam edelim. Çok benzer tarafları var Barcelona ile Galatasaray'ın. İlginizi çekeceğini umarım bu söyleyeceklerimin. Çünkü benim medyam bunlardan hiç mi hiç bahsetmez. Onların işi lay lay lom. Galatasaray'ı Nou Camp'ta yenemeyen, İstanbul'da zor zahmet eleyen Barcelona dün lider Real Madrid'i hem de Bernabeu'de dört sıfır yendi. Galatasaray'da Antep'te üç bir yenildi. Önceki haftada Barcelona'dan sıfır sıfır dönen Galatasaray Nef'te Beşiktaş'ı iki bir yendi. Barcelona'da içeride Osasuna'yı dört sıfır yendi. Futbol işte böyle bir oyun. Beklenmedik sonuçlar da çıkabilir. Güzelliği de burada. Bu haftada kim derdi ki Barcelona La Liga'nın uzak ara lideri Real Madrid'i Bernabeu'de dört sıfır yenecek. Real Madrid'in puanı altmış altı. İşi altmış altıya bağlamış. Onu dört sıfır yenen Barcelona da elli dört puanda. Üçüncü sırada. Arada yedi puanlık seviye var. Şimdi gelelim futbolun gerçeklerine. Yani sporda akılla yeteneği, yönetimle beceriyi bir inceleyelim. Altını çiziyorum, bir daha söylüyorum. Akılla yetenek, yönetimle beceri. Şimdi gelelim işin özüne ve püf tarafına aslında. Başarıyı getiren nedir? Zaman hayatta en değerli şeydir. Zamanın da değeri süre değil, zamanı nasıl yaşadığın ve nasıl değerlendirdiğindir. Örnek Barcelona takımı ve yönetimi. Paralelinde Galatasaray.
Zamanı iyi kullanma ve karar verebilme yetisi çok önemlidir hayatta. Zamanla her şey değişir. Karar verme becerisi de zamanla eğer doğruysa başarıyı getirir. Kararlar mazideki başarılara göre değil, günün gerçeklerine ve gereklerine göre verilir. Barcelona'nın bugünkü başarısının ardında yatan gerçek işte budur. Başkan Laporta'nın sağlıklı ve yerinde kararıdır. Bakın şimdi. Bu sezon La Liga'nın on birinci haftasında Real Madrid lider, Barcelona dokuzuncu sıradaydı. Barcelona'nın hocası bin dokuz yüz doksan bir doksan dört yılları arasında dört sene üst üste şampiyon olan Barcelona'nın efsane liberosu. Şampiyon Kulüpler Kupası kazanmış ve daha pek çok başarıya imza atmış futbolcusu Ronald Koeman. Futbolculuk kariyeri müthiş kere müthiş Koeman'ın. Frikik attığında rakipler baraja adam bulamıyordu. Aynı o da Alman Bonhof gibi. Hollandalı Koeman'ın şutu adam deviriyordu. Koeman bir Barcelona efsanesiydi. Sonra geldi aynı Koeman Barcelona'ya hoca oldu. Ve sezonun on birinci haftasında bu sene Barcelona deplasmanda Vallecano'ya bir sıfır yenilince Barcelona Başkanı Laporta Koeman'ı derhal uçaktayken kovdu. Başkan Laporta, Koeman bizim efsane futbolcumuz ama şartlar yolları ayırmamızı gerektirdi derken Koeman da madem efsaneyim niye beni başkan uçaktayken kovdu? Hem de arkamda futbolcular otururken diyordu. O günden bugüne La Liga'da Real Madrid hala lider ama yeni hoca Xavi Hernandez yönetimindeki Barcelona'da Real Madrid'i Madrid'de dört sıfır yendi ve dokuzunculuktan üçüncü sıraya yükseldi. İşte zamanlamanın ve doğru karar vermenin sonucu budur. Dönelim Galatasaray'a. Galatasaray ne yazık ki bu basireti gösteremedi. Yıllardır imparatorun hegemonyasındaki Galatasaray yirmi yıldır her geçen yıl geriledi. Futbolculuk dönemi hiç de hiç parlak olmayan Fatih Terim Galatasaray'da on bir sene şampiyonluk görmemişti. Terim sadece UEFA Kupası'na yaslanarak boş vaatlerle yol aldı ve de üç sefer Galatasaray'dan kovulmak durumunda kaldı. Tekrar tekrar göreve geldi, kader yine değişmedi. Galatasaray da bunları göremedi bir türlü. Kıyaslayın Koeman'la Terim'in hem geçmişini hem teknik direktörlük hayatını, kararı sizler verin. Barcelona dokuzuncu haftada Koeman'ı kovarken Galatasaray ne durumdaydı? Şimdi bir de ona bakalım. Benzetmelerle gidelim karşılıklı. Galatasaray'da kötü gidişe rağmen Terim hala görevdeydi. Başkan Burak Elmas Terim'in oylarıyla Başkanlık koltuğuna oturduğunu düşündüğünden çok sabır gösterdi Fatih Terim'e karşı. Ve zamanı çok kötü kullandı. Kararı da çok geç verdi. Galatasaray düşme hattına kadar indi. Başkan Burak Elmas hep sustu. Kötü sona adeta çanak tuttu. Bu sezon Galatasaray, dikkat edin, on birinci haftada altıncı sıradaydı. yirmi puanı vardı. on beşinci haftada yedinci sıradaydı. yirmi üç puanı vardı. Başkan Burak Elmas hala Terim diyor. Takım da durmadan eriyordu. Bu arada Galatasaray yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi birde Ziraat Türkiye Kupası'nda hem de İstanbul'da birinci Lig takımı Denizlispor'a elenmiş, Başkan Burak Elmas yine susmuştu. İnanılır gibi değil. Arkasından yirmi sekizinci haftada sekiz Ocak iki bin yirmi ikide İstanbul'da düşme hattındaki Giresunspor'a on birinci dakikada yediği golle bir sıfır yenilen Galatasaray on ikinci sıradaydı. Puanı da yirmi yedi idi. Yani dokuz haftada ancak yedi puan alabilmişti koskoca Galatasaray. Kaybettiği puan sayısı yirmi. yirmi puan kaybetmiş Galatasaray. kırk dokuz puanlı lider Trabzonspor'dan yirmi iki puan geride kalmıştı. Ve Başkan Burak Elmas teknik direktör Fatih Terim'i nihayet kovabilmişti. Yetti artık dedi ve yollar ayrıldı. Nerede Joan Laporta, nerede Burak Elmas? Çok geç kaldı bu kararında. Yerine Domenech Torrent geldi. İçi boşaltılmış Galatasaray takımına el koydu. Bugün ligin on beşinci sırasında puanı otuz sekiz. Lider Trabzonspor'la arasında otuz iki puan fark var. Süper Lig'de düşme hattı neredeyse kesinleşti. Yani alttan yukarı yükselecek takımı ihtimali olmadığı için veya çok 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 zayıf olduğu için Galatasaray rahatladı. Şimdi bu durumun sorumlusu kimdir? Domenech mi? Terim mi? Başkan Burak Elmas mı? Domenech Torrent gelir gelmez sekiz gün içinde üç maç yaptı. Sıfır çekti. İlk teşhisi şuydu Domenech'in. Bu takımın fizik gücü yok. İçi boşalmış. Ve hemen tedaviye başladı. Yakaladığı ilk boşlukta takıma yükleme yaptı. Galatasaray takımının toparlandığını gördük. Kadrosu belirlendi. Takıma bir sistem geldi. Akıllı futbola döndü. Barcelona gibi bir deve kafa tuttu. Güçlendi ama sezon ortasında yükleme yapıldığından takım sık maç trafiği yüzünden de yorgun düştü. Benzin bitti dediğim işte bu. Anca bu kadar yetti benzin. Şayet Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Barcelona Başkanı Laporta'nın gösterdiği basireti, dokuzuncu haftada lider Trabzonspor'dan yedi puan veya on beşinci haftada on altı puan gerideyken gösterseydi Galatasaray bugünleri asla görmezdi. Galatasaray zamanı iyi kullanmadığı, doğru kararı da zamanında veremediği için, Fatih'le vedalaşamadığı için bugün liderden otuz iki puan geride. Bunun da sorumlusu Domenech Torrent asla değildir. Domenech Torrent bitik bir takıma yükleme yapmış, kadro tespitini sağlamış, Barcelona'ya karşı bir atımlık barutu kullanmış, takım on günde dört maç yapar, uzak deplasmanlara giderken yorgun düşmüştür. Nitekim takım Gaziantepspor maçında bir sıfırda öne geçmiş, yorgunluk başlayınca maçı üç bir kaybetmiştir. Maç sonrası Kerem Aktürkoğlu'nun on günde dört maç ve gaddar tekmelere muhatap olduk sözleri de düşündürücüdür. Evet, Galatasaray bugün otuz sekiz puanla on beşinci sıradadır. Gaziantep'te öne geçmiş ama koruyamamıştır. Sebep açık ve nettir. Maç trafiği, yorgunluk, deplasman. Rakip Gaziantepspor haftada bir maç yaparken Galatasaray on günde dört maç yapmış ve ortaya böyle bir görüntü çıkmıştır. Bunun da sorumlusu karar almakta geciken Başkan Burak Elmas'tır. Takımın bu hale gelmesinin birinci müsebbibi Başkan Burak Elmas'tır. Keşke daha önce bu karar alınsaydı. Bugün Galatasaray'da Barcelona gibi ligde en azından üçüncü sırada olabilirdi. Zaman boşuna harcandı. Hiç olmazsa bundan sonra sağlıklı adımlar atılmalı ki Galatasaray'a devamlılık kazanıp Domenech Torrent'le çağdaş futbol düzenine kavuşsun. Futbol mazideki başarılarla değil, günü iyi değerlendirilmekle ivme kazanır. Galatasaray'da bu gerçeği artık öğrenmelidir. Kalın sağlıcakla.